Hüseyin GÜLERCE, Üst akıl Fransa'da iş başında mı? Geçtiğimiz pazar günü Fransa'da yapılan ve katılım oranının %77 olduğu Cumhurbaşkanı seçimini ilk turdaki 11 adaydan hiçbiri kazanamadı. İlk iki sırayı kazanan Yürüyüş Hareketi'nin lideri Emmanuel Macron ve Ulusal Cephe Partisi'nin lideri Marine Le Pen 7 Mayıs'taki ikinci tura kaldı. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılma kararından sonra Fransa'nın tercihi merak konusuydu. Macron güçlü bir Fransa'yla AB'nin yeniden inşasının da önceliği olacağını söyledi. Başörtüsü sokaklarda bile yasaklamayı savunan Le Pen ise vahşi küreselleşme medeniyetimizi tehdit ediyor, kimliğimizi koruyan sınırları kapatılmış ve Avrupa Birliği'nden çıkmış bir Fransa'yı tercih etmeliyiz dedi. Ve ekledi, Macron uluslararası lobilerin ve finans çevrelerinin desteğiyle Fransa için bir yıkım olur. Macron ismi önde değilken 2 yıl içinde medya ve küresel sermaye tarafından parlatılan ve hayat hikayesine bakıldığında Cumhurbaşkanlığı için hazırlanmış bir projenin aktörü gibi görünen bir isim. Tecrübesi yok ama referansları ve ona sahne hazırlayanlar çok güçlü. 2008 yılında Rothschild & Cie Bankası'nda finans kariyerine adım atan Macron, Rothschild ailesinin himayesinde Elize Sarayı'na çıkan merdivenleri ikişer üçer atladı. Seçimlere doğru medyadaki yolsuzluk haberleriyle rakipleri yıpratıldı ve ikinci tura kalamadılar. Macron ikinci tura kalınca Başbakan Cazeneuve, Dışişleri Bakanı Jean-Marc Ayrault, Sosyalist Parti'nin adayı Benoît Hamon, Cumhuriyetçiler Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı François Fillon, Paris Belediye Başkanı Anne Hidalgo, Macron'a oy verme konusunda çağrı yarışına girdiler. Çağrının ortak noktası şu: bütün sol ve cumhuriyetçiler Fransa Cumhuriyet ve Avrupa için Emmanuel Macron'a oy vermelidir. Ulusal cepheyi ve aşırı sağı en güçlü şekilde yenmek gerekiyor. Macron'un bilinen bir programı yok ama bir ırkçılık tehlikesi var. Acaba Le Pen tehlikesi hazırlanan aktörü sağlama almak için mi icat edildi? İlginçtir, Fransızların bizde olmayan bir hazım kapasiteleri var. Adayların aile hayatlarını önemsemiyorlar. Ailesinin itiraz etmesine rağmen Emmanuel Macron 16 yaşındayken kendisinden 24 yaş büyük evli ve çocuklu öğretmenine aşık oluyor ve daha sonra 2007 yılında onunla evleniyor. Şu anda Macron 39, eşi 63 yaşında ve 7 torunu var. Ulusal Cephe Partisi'nin adayı Marine Le Pen ise iki kez evlenip boşanmış. Şimdilerde yeni bir sevgilisi var. İkinci eşinden 2006 yılında boşanan Le Pen'in 3 çocuğu bulunuyor. Şüphesiz özel hayat diyenler çıkacaktır. Doğrudur. Ancak toplumun önünde olanların, siyasilerin özel hayatı kamuoyunu çok ilgilendirir. Fransa'nın hazmettiği bu tablo mesela Türkiye için geçerli değildir. Çok siyasinin geleceği toplumun kabul etmediği yaşam tarzlarından dolayı ya sona ermiş ya da yıldızı sönmüştür. Fransa'da Cumhurbaşkanını kim seçiyor sorusu bir defa daha gündeme geldi. Fransa'yı Avrupa Birliği'nde tutmak, Batı'nın solan demokratik değerler iddiasını oksijen çadırında bir süre daha yaşatmak için Macron formülü devreye girdi diyebiliriz. Aslında üst akıl Fransa'da da iş başında diyeceğim ama bizdeki batıcı aydınlar, yazarlar çok bozuluyor. Bizde 16 Nisan referandumunda evet çıkınca 25 milyonu kalitesiz, cahil, kitap okumayan topluluk diye aşağılayan zihniyetin Fransızların tercihleri için övgü dolu analizlerini bekliyoruz. Bir Fransız kanalında Erdoğan öldürülmeli diyen akademisyen için de şöyle Batı'nın iki yüzlülüğüne dair analiz rica etsek. Hüseyin GÜLERCE, Star.